Merhaba canlarım. Fen bilgisinden de yeni ünitemize geçiyoruz. Bu niye netleyemiyor? Sizin gözünüzde yoruyor mu? Ben bakarken yoruyor beni. Sürekli bir flulaştırıyor. Netleyemiyor beni. Neyse. Evet, altıncı ünitemiz insan ve çevre ünitesi çocuklar ve birinci bölümümüz bilinçli tüketici. Öyle bir zamana denk geldi ki bu ünite bence tam da mübarek Ramazan ayı girdi. Oruçlarımızı tutuyoruz. Bu arada aranızda oruç tutan var mı? Aslı bir gün denedi. Öğlene kadar tekne orucu tuttu. Ondan sonra tutamadı. İnşallah seneye tutar. Ee, neden Ramazan'da önemli bu konu dedim? Çünkü bilinçli tüketici miyiz ünitesinde israf konusuna da değineceğiz. Eskiden Ramazanlarda çok israf olurdu ve ben buna çok üzülürdüm. Şey derdim mesela ben, e, annemler Ramazanlarda iftar davetleri olur bilirsiniz. İftar davetlerini hep teyzemleri, halamları, yani maddi durumu iyi olan insanları iftara çağırırlardı. Ben de onlara derdim ki din kültürü dersimizde işlediklerimizden e, yola çıkarak neden fakir insanları çağırmıyorsunuz? Teyzemlerin, amcamların, dayımların zaten iftarda yiyecek yemekleri var. Ama e, Ramazan ayı yardım etme ayı, paylaşma ayı değil mi? Bence fakir olan insanları iftara çağırmalısınız derdim. Ee, onlar da haklı olduğunu söylerlerdi ama hiç yapmazlardı. Yine teyzemler, amcamlar çağrılırdı. Ee, ama e, şunu da görürdüm. Ramazanlarda israf çok olurdu. İnsanlar her şeyi yiyecekmiş gibi oluyordu iftar vakti. Ama zaten midemizin kapasitesi belli. Belli bir miktar yiyebiliyoruz. E, geri kalanlar çoğu çöpe atılırdı. Bizim evde atılmazdı. Annem tasarruflu bir kadındı ama birçok yerde görürdüm maalesef çöpe atıldığını. Hayvanlara bile verilmezdi. Direkt çöpe atılırdı. Halbuki dünyada söylemiştim size, bir dakikada bir çocuk hayata gözlerini kapatıyor. Açlıktan, susuzluktan. O yüzden israf etmememiz lazım. Şimdi bakalım. Fen bilgisi kitaplarınızı siz de yanınıza alın. Sayfa yüz yetmiş beşten başlıyoruz. Bilinçli tüketici miyiz? Alışveriş merkezi açılışı maceramız. Elif ile babası o gün büyük bir alışveriş merkezinin açılışına gitmişlerdi. Alışveriş merkezinin ilk günü olduğu için pek çok ürünün ucuz olmasından dolayı çevre çok kalabalıktı. Zorlanarak içeriye girdiler. Haberlerde görüyoruz ya, yığılıyorlar kapılara. İşte öyle. Tabii şu an sosyal mesafe var. Öyle bir şey mümkün değil. Elif tanıtım yapılan ve ucuz olduğunu gördüğü sucuk, salam, cips gibi o yiyeceklerden alışveriş sepetine bolca koydu. Ne kadar zararlı yiyecekler almış. Babası da ucuz olan peçete, tuvalet kağıdı gibi ihtiyaçlardan çokça alarak alışveriş arabasına doldurdu. Yalnız ters giden bir şey vardı. Babası aldığı besinlerin son tüketim tarihine bakmamıştı. Elif babasına son tüketim tarihlerine bakılması gerektiğini söyledi. Doğru. Babası Elif'e buralarda denetim yapıldığını söyledi. Kasaya geldiklerinde kendileri gibi diğer insanlar da ucuzluktan yararlanarak alışveriş arabalarını epeyce doldurmuşlardı. Babası üstüne düşmemiş, denetim yapılıyor deyip bakmamış.
Elif, acaba bu kadar çok şeye ihtiyacımız var mı diye düşündü. Elif ve babası kasada sıra beklerken sıranın ortasındaki kişilerin insanların önüne geçmeye çalıştıklarını gördü. Bu sırada kasadaki görevli kişi onlara bu davranışlarının doğru olmadığını, herkesin sırasını beklemesi gerektiğini söyledi. Sırada bekleyen yaşlı bir amca da o kişilere doğru dürüst davranmanın, insanlara karşı saygılı olmanın önemli olduğunu vurguladı. Hayatın her alanında ve insanlar arası ilişkilerde doğruluğun ve dürüstlüğün toplumun bir üyesi olan bizlerin görevi olduğunu açıkladı. Bu arada kasada sıralarını bekleyen Elif ve babasına sıra gelmişti. Aldıkları ürünleri sırayla kasadan geçirdiler. Elif babasıyla birlikte eve geldiğinde annesinin musluğu açarak sebzeleri yıkadığını gördü. Annesinin neden böyle yaptığını sordu. Halbuki bir leğene doldurup, değil mi, yıkayabilir. Annesi de farkında olmadığını söyleyerek musluğu kapattı. Elif salona geçtiğinde ağabeyinin televizyon izlerken uykuya daldığını ve televizyonun açık kaldığını gördü. Ne sorumsuz bir aileymiş bunlar da yahu. Televizyonu kapatıp annesine yardım etmek için mutfağa gitti. İyi kapatmış Allah'tan. Elif ödevlerini yapmak için odasına gittiğinde gün içinde yaşadıklarını düşündü. Hangi davranışının yanlış, hangisinin doğru olduğunu günlüğüne kaydetti. Şimdi biz konuşalım. Hangi davranışları doğru, hangileri yanlış? Tabii ki de marketten sucuk, salam yani işlenmiş gıda, cips alması bence doğru değil. Bir doğru davranışı ise ne? Ürünlerin son kullanma tarihine bakması ve babasını bu konuda uyarması. Ee, diğer doğru davranışı düzgünce sıraya girmeleri, değil mi? Peki her e, bir arabayı tıka basa doldurmuşlar. Her ihtiyaçlarını almışlar mı? Biz ne işlemiştik sosyalde? Bir ihtiyaç listesi hazırlıyorduk değil mi alışverişe gitmeden önce ki ihtiyacımız olmayan şeyleri almayalım diye. Bilinçli tüketici konusu orada da vardı. Bilinçli tüketici ne yapardı? Alışverişe çıkmadan önce bir ihtiyaç listesi hazırlardı. Sonra annesinin sebzeleri musluğu açarak yıkaması su israfı. Abisinin televizyon açık uyuyakalması elektrik israfı. Bunların hepsi yanlış davranışlar. Devam edeceğiz.